Merhabalar, Dinamik Yatırım'la birlikte hazırladığımız DinamikMakro videomuzda enflasyon konuşacağız. Yılın son enflasyon verisi açıklandı. Aralık ayı merakla bekliyorduk ve <coughs> yüzde bir nokta on sekiz olarak açıklandı. yüzde iki, iki nokta altı iki nokta yedi civarındaydı piyasa beklentisi. Bizim beklentimiz yüzde dört gibi biraz bir parça daha yüksek bir seviyedeydi. Ancak hepsinin altında kaldığı gibi çok e, sabırsızlıkla diyelim beklediğimiz e, baz etkisi dolayısıyla düşüş de gerçekleşmiş oldu. Böylece seksen dört nokta dörtten altmış dört nokta üçe, altmış dört yirmi yediye gerilemiş oldu yıllık enflasyon oranı. E, dediğim gibi beklentilerin oldukça altında. E, ortalama enflasyon da yetmiş iki civarında gerçekleşti. E, geçen senenin e, geçen senenin Aralık ayı enflasyonuna nazaran daha yüksek olmakla birlikte örneğin yıl sonu gerçekleşmesi yüzde otuz altı nokta birdi. Geç Kasım ayına göre veya Ekim ayına göre düşüş söz konusu oldu. Bahsediyorduk zaten birkaç aydır baz etkisi Kasım'la birlikte başlayacak ama Aralık'ta belirginleşecek diye. Nitekim e, bu şekilde gerçekleşti. Önümüzdeki aylarda da devam edecek. Önümüzdeki birkaç ayda daha belki yavaş yavaş da olsa hatta ikinci çeyrek boyunca da devam edecek bir baz etkisi sürecimiz var ve yüzde kırklı, kırk küsürlü enflasyon oranlarını göreceğiz yılın ilk yarısında. Buna hani ne riske eder, ne bunun tersine çevirir dediğimiz zaman zaten seçim öncesi dönemde olmamız dolayısıyla e, talebi destekleyecek çeşitli önlemler alınıyor. E, bu yüzden de ilk yarıda yurt içi talebin güçlü olmasını bekliyoruz. Ancak yurt dışı çok yardımcı olmuyor. Küresel e, yavaşlama, merkez bankalarının faiz artışlarına ve sıkı para politikasına devam etmesi, e, yurt içinde, e, pardon yurt dışında e, enflasyonun e, belki hani birkaç ay sonra düşmesine neden olacak ama sıkı koşulların devam etmesine e, ve büyüme üzerinde de olumsuz etkide bulunmasına neden oluyor. E, bizim açımızdan önemli olan ihracat gelirleri ve bunun da kur, kur üzerine etkisi, ihracat ve turizm üzerine etkisi. Bu taraftaki yavaşlamayı e, hissediyor olacağız muhtemelen. İhracatta zaten hissediyoruz, turizmde de hissedeceğiz muhtemelen. E, dolayısıyla da e, kurun stabil seyrini korumakta zorlanabilir Merkez Bankası. Rezervler kuvvetlendi birkaç ay öncesine nazaran ama e, ilk yarıda e, kurun bu kadar e, güçlü bir şekilde savunulamaması söz konusu olabilir. Bu mesela bir risk enflasyon üzerinde. E, teşvikler dolayısıyla talebin canlı kalması ikinci bir risk. Yılın ikinci yarısıyla ilgili ise tamamen seçim belirsizliğinin ortadan kalkması, seçim sonrası politikalar belirleyici olacak. Eğer ki e, mevcut politikaların devamı, enflasyonla mücadelenin daha ikincil yöntemlerle, konvansiyonel e, yöntemler yerine ikincil yöntemlerle, makro ihtiyati tedbirlerle gerçekleştirilmeye çalışılması demek, yüzde kırkın üzerinde, elli belki civarında enflasyonun takılması, daha düşük seviyelere çekilememesi gibi gelişmelerle bizi baş başa bırakabilir. Tam tersi şekilde güvenin tazelenmesi, seçim belirsizliği sonrasında politikaların normalleşmesi, sıkı para politikasına ve sıkı para maliye politikasına dayalı bir enflasyonla mücadele geliştirilmesi, yaklaşımı geliştirilmesi, bunlar yüzde kırkın da altına, belki iki bin yirmi üç sonu değilse bile çok güçlü bir mücadele belki iki bin yirmi üç sonunu da getirebilir ama iki bin yirmi dörtte enflasyonun kalıcı bir şekilde beklentilerde düzelmeyle birlikte düşmesini getirecektir. Aralık ayında bir parça detaylı detaylarına bakacak olursak, gıda enflasyonunun geçmiş aylardaki, geçmiş yılların aynı ayındaki ortalamalara nazaran daha düşük gerçekleştiğini görüyoruz. bir nokta seksen altı aylık enflasyon gerçekleş-, gerçekleşmiş. Ama asıl aşağı çeken unsur ulaştırma ve giyim sektörü olmuş. Giyimde yüzde bir nokta üçlük bir düşüş var aylık bazda. Ulaştırmada da dört nokta birlik düşüş var. bir nokta on sekizlik aylık enflasyona katkı bazında baktığımızda sıfır nokta sıfır yedi puan aşağı yönlü giyimden, sıfır nokta yedi puan da ulaştırmadan gelmiş durumda. E, yıllık enflasyonlar bazında da hem ulaştırmada hem de gıdada çok yüksek oranlar görüyorduk. Hatta yüzde yüzün üzerinde oranlar görüyorduk. Baz etkisi burada da etkili tabii. yüzde yüz iki nokta beşlik enflasyonun yetmiş yedi nokta dokuza gerilediğini görüyoruz gıdada. E, ulaştırmada ise yüzde yüz yedilik enflasyonun yüzde elli dört seviyesine geldiğine şahit olduk. Dolayısıyla dediğim gibi baz etkisi çok kuvvetli bir şekilde kendini hissettiriyor. Üfe'ye bakacak olursak orada da enerjinin etkisini görüyoruz. Enerji ile ilgili kalemler, ham petrol gibi, elektrik gaz dağıtımı gibi sektörler katkı bazında aşağıya çekmiş. Zaten aylık enflasyon da eksi sıfır nokta iki olarak gerçekleşmişti. Aşağıya çeken, çeken ana unsurlar bunlar olmuş ve yıllık enflasyonun Kasım ayında yüzde yüz otuz altı iken şimdi yüzde yüzün altına geldiğine şahit oluyoruz. yüzde doksan yedi nokta yedi ile bitirmiş oldu yılı üfe enflasyonu.
E, dayanıklı tüketim mallarında da, işte enerjide de, imalat sektöründe de e, bu baz etkisini görüyoruz ve önümüzdeki aylarda aynen TÜFE'de olduğu gibi e, görmeye devam edeceğiz. E, baz etkisi ortadan kalktıktan, kalktıktan sonra kalıcı olup olmayacağı e, hani farklı koşullara be-, be-, göre belirlenecek ama burada daha çok üfe'de daha çok muhtemelen küresel koşulları göreceğiz. Yani küresel yavaşlama e, ve bunun gecikmeli etkileri diyelim, fiyatlama davranışına etkileri üfe enflasyonuna yardımcı olabilir. E, o yüzden de yılın ilk yarısında e, TÜFE'de e, yurt içi talebin canlı olması dolayısıyla e, bazı riskler öngörürken üfe'de bu risklerin aşağı yönlü olduğunu düşünüyorum ben. E, tamamen yurt dışı koşullar nedeniyle. E, para politikası anlamında seçime kadar herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Politika faizinin yüzde dokuz olarak gerçekleşmesini bekliyoruz. Ancak e, seçim sonrasında dediğim gibi daha konvansiyonel politikalara dönülmesi ihtimali bulunuyor. Enflasyonla biraz daha e, kararlı bir şekilde e, mücadele edilmesi e, imkanı var. Dolayısıyla da şu an için hani sayı belirtmek çok güç, ancak gelecek yıl sonunda daha yüzde kırklı seviyelere doğru düşük, yani kırk bir kırk iki gibi seviyelere doğru bir düşüş e, görme ihtimalimiz bulunuyor. E, şimdilik detaylar bu şekilde enflasyon gerçekleşmeleriyle ilgili. Önümüzdeki dönemde e, yine e, hem Para Politikası Kurulu, Merkez Bankası aksiyonları hem de fiyat gelişmeleriyle ilgili detayları yine paylaşmaya devam ediyor olacağız. Görüşmek dileğiyle, herkese iyi günler.